Diyanet İşleri Başkanlığı sunar. Asr-ı Saadet. Yazan Hilal Ceyhan Köksal. Yöneten Nisan Kumru. Asr-ı Saadet'te önceki bölüm.
Necaşi'nin gözleri yaşardı. Kendini tutamayarak şöyle dedi.
Vallahi bu aynı kaynaktan fışkıran bir nurdur. İsa ve Musa'nın beslendiği kaynak.
Ama efendim.
Ey Amr, gidin artık buradan. Vallahi ne onları size teslim ederim, ne de başlarına bir kötülük gelmesine müsaade ederim. Onlar bana sığınmışlar, benim himayemdedirler. Kureyş elçilerinin getirdikleri hediyeleri atlarına geri yükleyin.
Eğer senin getirdiğin bizimkilerden daha hayırlıysa, biz de sana bu konuda ortak olmuş ve ondan nasibimizi almış oluruz.
Peygamberimizin bir cevap vermesine fırsat kalmadan Kafirun suresi nazil oldu.
Efendilerine isyan eden köleleri azat ederek benzerlerini yüreklendirdi. Tanrılarımıza dil uzattı. Bulduğu bela az bile.
Ben onu bunu bilmem. Kanınızdan olan birine sahip çıkmamak size yakışmaz. Ebu Bekir'in koruyuculuğunu üzerime alıyorum. Sana bir zarar vermelerini istemem.
Ben de senin mağdur olmanı istemem. Emanını sana iade ediyorum İbn-i Dainne. Bana koruyucu olarak Allah yeter. Ben onun himayesinden hoşnutum.
17. Bölüm.
Müslümanları caydırmak için kullanılan yöntemler işe yaramıyor, aksine onların imanlarını kuvvetlendiriyordu. Müşrikler son darbeyi vurup Müslümanları yok etmek üzere çalışmaya başladılar. Mekke'nin üst tarafında kabristanların yanında bulunan Muhassab denilen yerde toplandılar ve konuşmaya başladılar.
Bu sefer bu meseleyi kökten çözecek bir plan yapmalıyız.
Evet, artık bitmeli bu saçmalık.
Senin mutlaka iyi bir fikrin vardır Ebu Cehil.
Olmaz mı?
Ne düşünüyorsun? Söyle de bilelim.
Var tabii. Onlarla her türlü ilişkiyi keselim.
Akrabalık ilişkilerini kopartalım. Alışverişlerine müsaade etmeyelim. Ticari faaliyetlerini durduralım. Bakalım hiçbir ortağı olmadığını söyledikleri tek ilahları yardımlarına yetişebiliyor mu?
<laughs> İyi fikir.
Başka türlü yola gelmez bunlar.
Peki nasıl olacak bu?
Hepsini bir mahalleye toplarız. Mahallenin giriş ve çıkışına nöbetçiler koyarız. İznimiz dışında hareket edemezler.
Açlığa dayanamayacaklardır. Böylece doğruyu yanlıştan ayırt ederler belki. Ama Haşimoğullarının gücünü unutmamalıyız.
Hepimiz birlik olursak Haşimoğulları karşımızda duramazlar. Ya Muhammed'i bize teslim ederler ya da hep birlikte yok olur giderler.
Haşimoğullarını hafife almamanı öneririm.
Onlardan ayağımıza dolanacakları da o deliğe tıkarız. Ey Ebu Leheb! Bir tek sen farklısın onlardan.
Erzak giriş çıkışını da mı yasaklayacaksınız?
Elbette her şeyi.
Bu kadarı da insafsızlık olmaz mı? Onlar bizim akrabalarımız.
Merhamet damarın mı kabardı hayrola? Koca Ebu Süfyan yufka yürekli mi yoksa? Az önce bu saçmalık bitmeli demiyor muydun? İşte sana fırsat.
Yönteminizi acımasızca buldum, o kadar.
Kimler dediğime katılıyor? Bu boykotu kimler onaylar?
Biz de varız.
Kararlı olursak başarılı oluruz.
Birlikten kuvvet doğar. Hepimiz bir olursak dayanamazlar.
Tamam, tamam. O zaman hemfikiriz. Bunu yazalım, altına mühürlerimizi basalım. Sonra da Kabe'ye astık mı tamamdır. Artık ciddiyetimizi de anlarlar.
Hemen bir kalem bulun.
Yaz bakalım. Haşimoğullarıyla hiçbir sosyal ilişkiye girilmeyecek. Onlara kız verilmeyecek ve onlardan kız alınmayacak. Onlarla oturulup konuşulmayacak. Evlerine girilmeyecek. Ölüleri için taziyede bulunulmayacak. Hasta ziyaretlerine gidilmeyecek. Haşim oğullarıyla hiçbir ticari ilişkiye girilmeyecek. Onlara bir şey satılmayacak ve onlardan hiçbir şey satın alınmayacak. Çarşı ve pazarlar kendilerine kapatılacak. Muhammed'i korumaktan vazgeçip Kureyş'e teslim edinceye kadar Haşimilere merhamet edilmeyecek ve onlardan gelecek barış teklifleri asla kabul görmeyecek.
Evet, en doğrusu buydu.
Bunu daha önce yapmalıydık.
Şu yalancı adam öldürülmedikçe Haşimoğulları ve Muttalipoğulları ile aramızda barış yok.
Evet.
Akrabalık yok, saygı yok.
Alınan kararları çiğnemeyeceklerine dair yemin eden Mekkeliler, bu kararları yazdıkları sayfayı Kabe'nin duvarına astılar. Böylece bu yemini kutsallaştırmış oluyorlardı. Metnin altında Haşim ve Muttalib oğulları hariç tüm kabilelerin mührü vardı. Nübüvvetin 7. yılı Muharrem ayının ilk gecesinden itibaren boykotu tüm şiddetiyle uygulamaya başladılar. Müslümanlar ve Müslüman olmayan Haşimoğulları, Peygamberimizin amcası Ebu Talib'in mahallesine toplandılar. Müminler için çok zor günler başlamıştı. Ebu Talip, Peygamberimizin yegane koruyucusuydu.
Ali, Talip, bugün siz nöbet tutacaksınız Muhammed'in yanında. Sakın gaflet etmeyin. Her an bir baskın olabilir.
Peki baba.
Bizim eve geçin. Muhammed'in yerini bilmemeliler. Yarın da başka bir evde kalsın. Amca oğullarınıza haber verin, sırayla nöbet tutalım başında. Onların istediği Muhammed. Ellerine geçerse onu kurtaramayız.
Sıraya koyduk zaten baba, sen merak etme. Yalnız Ebu Cehil ve adamları mahalle girişlerinde nöbet tutuyor. Yiyecek alışımıza mani oluyorlar. Bir süre sonra erzak tükenecek. Ne yapacağız o zaman?
Allah kerimdir Ali. Kullarını rızıksız bırakmaz.
Müşrikler Ebu Talip mahallesinin tüm yollarını kestiler. Bu yolların başında gece gündüz nöbet tutarak mahalleye gıda maddelerinin girmesine engel oluyorlardı. Ellerinde avuçlarında ne varsa tükenen Müslümanlar bir süre sonra korkunç bir açlıkla yüz yüze gelerek şiddetli sıkıntılar çekmeye başladılar. Açlıktan ağlayan çocukların, feryat eden kadınların sesleri Mekke sokaklarında yankılanıyordu.
Yavrum, ağlama ne olur.
Bugün üçüncü gün. Çocuğun boğazından bir lokma geçmedi. Nasıl ağlamasın? Biz zor duruyoruz ayakta.
Dün yerde bir deri parçası buldum. Onu kaynattım, suyunu içiriyorum çocuklara.
Allah'ım merhamet et. Allah'ım bizlere acı.
Kim gelmiş?
Zeyd bize yiyecek getirmiş.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Ver bakayım. Mis gibi kokuyor. Çocuklar, gelin, yemek yiyeceksiniz.
Kimsenin alışverişine müsaade edilmiyor. Zeyd bunu nereden bulmuş acaba?
Resulullah'ın eşi Hatice tüm servetini harcadı bu uğurda. Tanıdıkları geceleri gizlice erzak getiriyor. Ama nereye kadar?
Bu nasıl bir zalimliktir? Yalnızca haram aylarda çarşı pazara inmemize müsaade ediyorlar. Çarşıda ise ürünleri fahiş fiyata satıyorlar. Zaten tüm ticari hayatımıza ambargo koydular.
Allah yardımcımız olsun.
Resulullah sağ ya, yanımızda ya. Hepsi geçecek inşallah.
İnşallah.
Haram aylar olarak bilinen 4 ay, Araplar arasında savaşların durduğu ve kan dökülmediği zamanlardı. Bu zamanlarda yasak olan işlerin yapılmasının Tanrı'nın gazabına neden olacağına inanılırdı. Müslümanların alışveriş yapmasına sadece bu aylarda izin veriliyordu. Ancak ne zaman bir pazarlık yapmaya kalkışsalar ya Ebu Leheb ya da Ebu Cehil yanlarında beliriveriyordu.
Ey tüccarlar! Muhammed'in arkadaşları için fiyatları alabildiğine yükseltin. Sizden hiçbir şey alamasınlar. Zarara girmeyeceğinize ben kefilim. Mallarınızı çok daha yüksek fiyatlarla ben satın alacağım.
Kat kat artırılan fiyatlar alışverişi imkansız hale getiriyor. Müslümanlar açlıktan ağlayan çocuklarının yanına elleri boş bir halde dönüyorlardı. İnsanlık tarihinde benzeri görülmemiş bir zulüm yaşanıyordu. Vicdan sahibi insanlar bu durumdan son derece rahatsızdı. Akrabalarına yardım etmenin yollarını arıyorlardı. Hazreti Hatice'nin yeğeni Hakim bin Hizam bunlardan biriydi. O bir gece yarısı bir devenin üzerine buğday yükleyerek mahallenin yoluna getirmiş, sonra devenin arkasına vurarak mahalleye göndermiş, ertesi gece devesine un yüklemiş, yine mahalleye salmıştı. Fakat bu durum Ebu Cehil'in gözünden kaçmadı.
Hadi, selametle bunu sahiplerine ulaştır.
Hakim bin Hizam. Hiç akıllanmayacak mısın sen? Bu nedir? Nasıl olur da kurallarımızı çiğnersin?
Kimin kuralları? Buna nasıl göz yumabilirsiniz? İnsanları açlıktan öldüreceksiniz.
Seni de onların arasında tıkmak lazım. Birlikte geberir gidersiniz.
Ne oluyor burada?
Şu adam kalkmış Haşimoğullarına yiyecek taşıyor.
Adam teyzesine yiyecek getirmiş. Sana ne oluyor?
Zaten ne olduysa onun teyzesinin kocası yüzünden oldu. Ortalığı karıştıran o.
Aç adamın yolunu da geçsin.
Ebul Bahteri. Bu senin işin değil, karışma.
Senin dilin ne kadar uzamış. Birinin sana haddini bildirmesi lazım.
İsyancılara destek çıkan iki akılsız mı bana haddimi bildirecek?
Ben bildireceğim.
Dur. Ne yapıyorsun?
Gösteririm ben sana şimdi. Al sana.
Hişam bin Amr da Müslümanlara gizli gizli yardım gönderenler arasındaydı. Kureyşliler onu birkaç kez yakalamış ve tehdit etmişlerdi. Bir daha Müslümanlara yardım etmeyeceğine dair söz vererek kendini kurtaran Hişam, başka bir gece yine yardım gönderirken yakalanınca Kureyş'in tepkisi çok sert olmuştu.
Seni kaç defa uyardık ha?
Kurallarımızı hiçe saymak ne demek?
İbret alem olsun.
Ne oluyor orada?
Hişam'ı cezalandırıyorlar. 3 defa yardım gönderirken yakaladık onu. Son defasında bir daha yapmayacağına yemin etti. Bugün yine aynını yaptı.
Adamı öldürecekler.
Olsun. Belki diğerlerinin de aklı başına gelir.
Bırakın adamın yakasını. Akrabalarına yardım etmiş. Bunun için adam öldürülür mü?
Gidelim hadi.
Boykot 3 yıl devam etti. Çocuklar ve yaşlılar açlıktan ölmeye başlamıştı. İnsaf sahibi bazı müşrikler buna bir son gerektiğini düşünseler de Ebu Cehil ve diğer Kureyş liderlerine muhalefet etmekten, onları karşılarına almaktan korkuyorlardı. Bu zulmü ortadan kaldırmaya cesaret eden ilk kişi Hişam bin Amr oldu. Bir akşam Züheyr bin Ebi Ümeyye'nin yanına gitti. Züheyr, Peygamber Efendimizin halası Atike'nin oğluydu. Ona şöyle dedi.
Ey Züheyr! Sen burada ailenle birlikte dilediğin gibi yiyip içiyor, rahat bir hayat sürüyorsun. Dayılarının maruz kaldığı yokluktan, aç susuz perişan bir halde kıvranmasından ve açlıktan ölmelerinden hiç mi rahatsız olmuyor, vicdan azabı çekmiyorsun?
Ben tek başıma ne yapabilirim? Yanımda beni destekleyen bir kişi daha olsaydı elbette akrabalarıma zulmeden o belgeyi yırtıp atmak için uğraşırdım.
Ben sana destek olurum.
Ellerinden zor kurtuldun. Neredeyse öldürüyorlardı seni. Emin misin?
Bu zulme birilerinin dur demesi gerekiyor. Mutim bin Adi, Ebul Bahteri bin Hişam ve Zema bin Esved'le görüştüm. Bu zulüm belgesinin yırtılması ve ambargonun kaldırılması için birlikte hareket etmeliyiz.
O zaman bu akşam toplanıp görüşelim.
O gece toplanan 5 cesur adam, ertesi sabah harekete geçmeye ve ne olursa olsun bu zulmü sona erdirmeye yemin ettiler. Aynı gece Peygamberimiz, amcası Ebu Talib'e, Allah'ın Kureyş'in boykot kararını yazdığı kağıda bir ağaç kurdunu musallat ettiğini ve kurdun "Ey Allah'ım senin adınla" ibaresi hariç tüm metni yediğini haber verdi.
Asr-ı Saadet Radyo Tiyatrosu'nu dinlediniz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Diyanet İşleri Başkanlığı sundu.